Çam ağaçları çiçek açmamasına karşın dal arıları nasıl çam balı üretebilir? Yazar Berkay Kalaycık Editör Çağrı Mert Bakırcı Seslendirmen Milike Dal Bitkiler her ne kadar rüzgarla tozlaşabiliyor olsalar da tahmin edileceği üzere tamamen bilinçsiz ve rastgele olan bu tozlaştırıcıya pek güven olmaz. Fakat böceklere özellikle de bal arılarına çok daha fazla güvenilebilir. Çünkü bal arıları da yaşamak için çiçeğin salgıladığı poline muhtaçtır. İşte bu mutalis yaşam biçimi sayesinde çiçekler üremesini, bal arıları da besin kaynağını garantilemiş olur. Nitekim bal arılarının bu eşsiz özelliği onları canlılar dünyasında çok önemli bir yere koyar. Ancak işler çam ve göknar ağaçları gibi iğne yapraklı ağaçlara diğer bir deyişle çiçek açmayan bitkilere geldiğinde biraz karışır arılar bu çiçek açmayan bitkilerden bile besin kaynağını bir şekilde çıkarabilmektedir. Fakat bu arılar bitkilerin fotosentez ile ürettiği şekeri bu kez doğrudan bitkinin üreme organlarından değil dolaylı yollardan temin ederek yapar. Bu dolaylı yöntemin cevabı aslında çok basittir. Her şey bilimsel ismi Marcellina helenica, Türkçe ismi ise çam pamuklu biti olan ve açık sarı renge sahip bir böcek türünün çam ağaçlarında konaklaması ve besin ihtiyacının gidermesiyle başlar. Özellikle Kızılçam ormanlarında görülen bu böcek türü, ağacın fotosentezide kendi yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmek için ürettiği besi suyunu, gövde kabuğundaki çatlaklara yerleşip, burada salgıladığı enzimlerle odunsu yapıyı parçalayıp, organik madde geçişinin yaşandığı kambiyal bölgeye ulaşarak ihtiyaç duyduğu besini tüketmeye başlar ve böylece parazitik bir yaşam biçimiyle hayatını sürdürür. Ayrıca beyaz ve pamuksu bir salgı bırakır ve bilim insanları tarafından bu beyaz ve pamuksu örtünün kendisini potansiyel düşmanlarından sakladığı, kamufle ettiği düşünülür. En nihayetinde uzaktan bakıldığından ağacın üzerinde bembeyaz lekeler kalır ki bu da çam pamuklu bitinin varlığından bizi haberdar eder. Besinli tükettiğinde ise kendisi için gerekli olan maddeleri almasının ardından şekerce zengin kalan kısmı kırmızımsı damlacıklar şeklinde dışkılama yoluyla çam ağacının üzerine bırakır. Bal arıları da tam olarak burada devreye girer. Çam pamuklu bitinin ihtiyaç duymadığı bu şekerli atık madde Çam ağacının üzerinde birden bal arıları için özel bir besin kaynağının ham maddesi haline gelir. Anlayacağınız bal arıları tümüyle çiçek polenine bağımlı olmadan, onun ikamesi olarak bu şekerli atık maddeyi toplayarak kendi besinini yani çam balını üretebilmiş olur. Buradan çıkaracağımız belki en önemli sonuç yaşamdaki çeşitlilik ve onun meydana getirdiği doğal dengidir karşılıklı faydacılık üzerine bir yaşam biçimi oluşturan çiçekli bitkiler ve bal arıları arasındaki bu uyum her ne kadar harika olsa da çam ağacı üzerinde kendi halinde yaşayan bir böcek türünün ihtiyaç duymadığı organik maddeyi dışkılaması bir anda bal arıları için bambaşka bir seçeneğe dönüşebilir. Ve en nihayetinde doğadaki bu çeşitlilik sayesinde yepyeni yaşam biçimleri ve evrimsel avantajlar ortaya çıkabilir. Ancak insanlar daha fazla çam balı üretebilmek adına çam ormanlarına kasıtlı olarak çam pamuklu bitleri salmış ve bundan dolayı çam ağaçları olağan dışı böcek istilaları ile baş etmek zorunda kalmıştır. Bunun sonucunda ise birçok çam ağacında ciddi hastalıklar ve ölümler meydana gelmiştir. Umarız ekolojik denge ve biyoçeşitlilik daha fazla önemsenip bu insan merkezci uygulamalar bir an önce son bulur ve yerini canlı merkezci uygulamalar alır.